Merhaba arkadaşlar. Akşam muhteşem bir yağmur yağdı. Ama gerçekten toprağın çok ihtiyacı vardı. Karşıda portakal bahçeleri, nar bahçeleri, zeytin bahçeleri var. Hakikaten çok mutlu oldum. Bir de böyle yapraklar çok toz olmuştu. Her şey tozlu. Çok güzel oldu. Mis gibi. İnşallah bugün de yağar. Burada domateslerim vardı. Maşallah memnun kaldım. Hani bu yıl çok acemiydim. Hiçbir şey bilmiyordum ama çok şükür aldık. Yeteri kadarını aldık. Paylaşacağımızı paylaştık. Burayı boşalttım. Henüz ne dikeceğimi bilmiyorum. Eğer bir tavsiyeniz varsa büyük bir alan yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Şurada da domatesler vardı ama oraya fasulye diktim. Oturak fasulye diktim. Biberlerim hala çok güzel. Maşallah. Bayağı kuruttum. Bayağı difrize koydum. Akşam yağmurdan düştü sanırım. Dolu yağacak diye ama çok korktum. Çünkü biberlerimin hepsi çok çiçekti. Ve patlıcanlarım da enteresan şekilde çok iyi durumdalar. <laughs> Yazın böyle değillerdi. Hava biraz serinleyince maşallah. Allah'ım çok güzel, çok güzeller. Patlıcanlarımdan da hani bir sorun yaşadık. Kırmızı örümcek sorunu. Ve sarımsaklı suyla kurtardım çok şükür. Bu çekirgelerle biraz başım dertte. Şöyle yiyorlar ama çok önemli değil. Yesinler, yapacak bir şey yok. Acurlarım artık herhalde son deme mi geliyor bilmiyorum. Ama maşallah çok güzel ürün aldım. <laughs> Ev turşu doldu. <laughs> Yiyemeyince <laughs> artık suyunu sıkıp <laughs> içmeye başladım detoks için. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir tane tohumluk bırakmıştım. Danama bakın. Maşallah. Çok ağır ve çok güzel. Bakalım olacak mı? Yani bu tohum bana yeter dedim. Hem dağıtmaya. Bir tane daha mı bıraksaydım bilemedim ama bir tane yeter herhalde. Çünkü bu dal bence bunu büyüttüğü için başka acur vermedi. Size asıl ne göstereceğim. Görgüsüzün karpuzları. <laughs> Bu konuda salatalık topladım ilk defa. Burada salatalıklarım var. Ben aslında arkadaşlar hani ilk hobi bahçeciliğim ve hiçbir şey bilmeden başladım ya. Olmaz sanıyordum, geç kaldım sanıyordum. Hani baharda dikmedim diyordum ama sonbahara doğru dikince de oluyormuş. Geç kaldım dememek gerekmiş. Deneyerek acurlar da o şekilde olmuştu. Yani böyle çok internetten vesaire okuyarak ilerlememek gerek. Kafama göre takılıyorum artık. Kimseyi de dinlemiyorum. Tavsiyeleri de çok umursamıyorum. Kendim düşe kalka öğreniyorum. Dün bayağı acur toplamıştım.
Salatalıklarım da güzel olacaklar. Birkaç yere daha diktim. Bunlar turşuluk kornişon. Harikalar. Şurada da ya buraya arkadaşlar enginarların arasına birkaç tane tohum atmıştım elimde kaldı diye. Ya maşallah böyle bir bereket yok. Size kavunlarımı göstereceğim ama bir tane kabak göstereceğim. Kabak, kabak aşkım. <laughs> Son kabakçı. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Maşallah. Şöyle. Bu komşumdan aldığım. Daha önceki bir videomda bahsetmiştim. Böyle üstte dekor olarak duruyordu bir kabak. Düştü ve kocaman lavaboyu kırmıştı. Onun tohumu çok güzel oluyor. Maşallah. Şeklini çok hatırlayamıyorum ama bir tane daha kardeşi var diğer tarafta. Onu da gösteririm. Arkadaşlar kavunlarımın güzelliğini. Ya çok güzeller, çok güzeller. Maşallah. Ya ne yaptım bilmiyorum. Nasıl başardım onu da bilmiyorum. Her yer kavun, karpuz. Ama işte bitki büyütecek mi onu da bilmiyorum. Çünkü toprağımda sadece yanmış hayvan gübresi ve meşe odunu külü var. Başka hiçbir şekilde bir vitamin, besin yok gariplerimde. Böyle sapları kuruyunca, değil mi arkadaşlar? Şöyle okudum. Şu sap, şuradaki şu uzantı filiz kuruyunca karpuz olmuş demekmiş. Bakalım bilen arkadaşlar yazarsa, şurada kocaman var. Şöyle. Çok da dallarını ezmek istemiyorum. Kocaman oldu. Bir tanesini yedik. Yaklaşık bir 7-8 kişiydik. <laughs> Küçücük bir dilim düştü. Ama bal gibiydi. Anlatamam. Tamamen atalık tohumdan. Ama küçük mü olacak? Yani daha büyümeyecek mi onu merak ediyorum. Bakalım. Bunda çürüklük olmuş herhalde. Hemen koparalım, gücünü almasın. Evet. Ha, çürümüş tabii arkadaşlar. Artık o da gübre olacak. Gübre yaptığım alanı göstereceğim. Burada karpuzlarım, asıl karpuzlarım. Şu benim güzellerimi. Şu benim güzellerimi maşallah. Şu taraftan geçmem gerek. Maydanoz, marul hiçbir şey çıkmadı. Herhalde sıcaktan. Buranın videosunu çekmiştim. 24-25 tane karpuz böyle saymıştım. Görgüsüzlüğümden. Allah'ım. Arkadaşlar içi karpuz dolu. Yaklaşık 25-26 tane var. Hatta sonradan bir daha saydım. Her geldiğimde sayıyorum.
Şurada. Hala da büyüyor. 7 kök var burada. Nasıl büyütecek bitki bilmiyorum. Altlar bile dolu. Her yer dolu. Hatta bakın biberin dalına asılmış. Biberin dalında büyüyor. Bu kara karpuz atalık. Çok iyiler. Arkadaşlar karpuzlarımı sormuştu. Herkes çok merak ediyor. Ot temizliyorum arkadaşlar. Habire ot temizliyorum. Hiç işim yok. Böyle bu ayrık otlarıyla başım çok dertte. Ama bayağı temizledim şuraya. Böyle birazcık küçük marul ektim. Bakalım büyüyecek mi? Kırmızı pancarlarım güzel. Düzenliyorum. Şurayı gübre alanı yaptım. Bütün yeşil bitkileri oraya hem doğruyorum hem gömüyorum. Burada acurlarım var yine. Bir tane narım var. Heyecanla bekliyorum. Bunu tek yiyeceğim. Çok güzel. Çok güzel. Of. Yoruldum arkadaşlar. Sabahın köründe kalkıyorum. Biraz geç kalkabilsem. Ama bu bir alışkanlık, değişmez. Çalışma hayatından kaldı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yine komşum vermişti. Kavun ve karpuz var. Ulan boyu olmak üzere. Oh mis mis. Nasıl güzel kokuyor. Böyle yaklaşınca bile kokar mı kokuyor. Vallahi karpuz ve kavun üreticileri ben bu işi bırakana kadar maalesef şansları yok. Bakın şu tarlama. Çok güzel oldu, çok. Maşallah. Bu kadar acemilikle vallahi harika oldu. Ot yolmak insanı yoruyormuş, hiç bilmezdim. Ben hiç yorulmam sanırdım. Şurayı zaten baş edebilecek durumda değilim. Bakalım bugün biraz çalışabilirsem. Yağmurdan sonra çalışmak çok iyi oluyor çünkü toprak çok yumuşak oluyor. Buraya yine kırmızı pancar ektim. Yani 4-5 yere. Ya Allah için bir tane çıkmadı. Mevsimi mi değil. Yine vazgeçmeyeceğim ama. Çok güzel hepsi. Çok güzel. Bu kavunları çok seviyorum. İşte öğreniyorum arkadaşlar. İsimlerini öğreneceğim. Cinslerini öğreneceğim. Ama çok güzel oldu. Şu kabaklarım yurt dışından komşumun komşusu.
Bir tane küçük kabak gördüm sanki ama böyle bir görüyorum sonra da kayboluyorlar, saklanıyorlar. Evet evet, çok güzel. Bakalım nasıl? Nasıl bir kabak olacak? Birkaç tohum da ayırdım, yine risk almadım şu karpuzun <laughs> kocamanlığını. Şuradaki domatesleri sökmedim. Hiç çiçek yok artık, geçti ama. Sonlar da böyle köy domatesiydi, küçük küçük kaldı. Atalıktı tabii. Olsun. Yine her bahçeye çıktığımda bir şeyler topluyorum. Şu biberlerim yaz boyu olmadı. Ama bir coştular, bir çiçek açtılar. Böyle bir haftadır. Serinlik istiyormuş demek ki. Çok da sağlıklılar. Hiç ilaç, hiçbir şey yok maşallah. Acı biber ama çok güzel. Çok aşırı acı yiyemiyorum ama bunu seviyorum. Bunun acısını. Kavunlarımın güzelliğini. Kavun üreticiliği benden soruluyor. Arkadaşlar böyle 4-5 yıl oldu. Şampiyon domates yarışması vardı bir hobi bahçeliği yapan grupta. Ama benim bahçem <laughs> falan yok öyle. Saksıda domates yetiştiriyorum. Ah garibanlık. Ve çeri domatesi çıktı domateslerim. Ama yarışmaya katıldım yine de, yani o özgüvenle. Arkadaşlar gönüllerin biri. <laughs> En küçük domates benimdi. Gönüllerin birincisi oldum. Çok güzeldi, çok mutlu olmuştum. Bu sene de karpuz kavunda umarım gönüllerin birincisi olurum yine. Böyle dostlar, tohumluk bırakmıştım ama patlıcanı herhalde yarılınca böyle içine böcek falan girdiyse bir bakacağım. Çok önemli değil. Böyle dostlar, yağmurdan sonra küçük bir tur yapalım istedim. Kanalımıza destek olursanız, bir beğeni, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinize teşekkürler. Sevgilerimle.